Anneciğim küçücük sepetin içinde işin ne senin? Sen kendini Barbie bebek zannettin herhalde. Neyse gel seni buradan kurtarayım anneciğim, dur. Ay ay düştün düştün düştün. Kalk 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 şapşik seni. Pardon ben düşürdüm seni anneciğim ya. Ne yapacağız? Dur seni kurtaracağım, bekle. Ya tam da Barbie'lerin evini diziyordum ama düştün Derin ya. Şaşkaloz Derin, bu ne hal ya? Allah Allah Allah, kurtardım. Arkadaşlar şu sepete bakar mısınız? Derinden daha küçük ama içine girmiş. Bak. Ya neyse sen içine gir de ben de Barbie'nin evini halledeyim bari. Burada arkadaşlar Barbie'lerimizin minicik minicik böyle kıyafetleri var.
Düştüm. Yine düştüm.
Hep düşüyorsun sen Derin ya. Bak. Bak arkadaşlar bakın. <laughs>
Ben de ismini bir şey buldum.
Ne?
Şaşkın horoz.
Horoz mu? Peki Derin, horozlar ne diyorlar?
Kukkuruku.
Bilemedin ya. Kukkuru kuk diyen horoz var mı hiç ya?